Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün hayran yapımı olan Five Nights at Freddy's Plus oynayacağız. Bu felaket bir şey yani.
Allah Allah.
Remake versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bayağı güzel yapmışlar. Hemen girelim, oyunumuzu görelim. Sizden ricam bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet, gördüğümüz gibi zaten burada şeyden bahsediyor arkadaşlar. Hayran yapımı olduğundan bahsediyor. Hemen geçelim oyunumuza. Oyunun sesini yüksek oynamama gerek yok. Şöyle hemen New Game diyoruz. Yine aynı. Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Onunu satayım. Bu sesler ne oğlum? Aa, aşağı yukarı çekmem gerekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Arada buralara bir ışık tutarız. Tamam, güzel. Büyük ihtimal ilk gece hemen hata geçmezler. Bir de arkadaşlar bunun devamını isterseniz yorumlarda belirtip like atıp bunu sağlayabilirsiniz.
Nasıl olacak o iş? Anladın mı? Bu kadar yani.
Hala hareket eden yok. Düdüğü koymuşlar. Aa, saat burada çok güzel gözüküyor. Saati normal duvar saati koymuşlar oğlum şuraya. Çok iyi. Oğlum yürüme sesi geldi. Evet, biri gelmiş. Işığı kapatmalı mıyım? Yani kapıyı kapatmalı mıyım? Aynı mantıktır herhalde, gözükecektir. Hala duruyor. Chica gelmiş. Bence vaktimiz var. Kapat kapıyı. Burayı da kapat. Dayanır bence. Dayanmaz mı? Dayanır bence. Dayanır dayanır. Aa dur, benim kameramdan gözükmemiş. Dur bak. Size şunu bir göstereyim. Bakın oyunun saatini gördünüz mü? Burada 6'ya kadar gözüküyor. Kafamı ben şuraya mı indirsem acaba? Oyunu etkiler mi? Şöyle falan dursak. Bence oyunu etkiler. Saati görmeyi verin arkadaşlar ya. Boş verin. Ben size 6 olduğunda söylerim. Ha, bunları 20 şeyinde oynuyoruz. Neyse devam edelim. İkinci geceye geçtim. Oğlum bir sesler gelmeye başladı bak. Aa, bu kim oğlum? Bir daha mı var oyunda? Bu dayı oğlu kim? Ne oluyor? Bir şeyleri yıktı biri. Şu an... Aa, Foxy kafayı çıkardı. Bu kim? Freddy değilse sorun yok. Freddy değil o. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oğlum o Freddy değildi herhalde lan. Oğlum sen burada mı duracaksın? Gitsene. Allah. E Foxy çıkmamış mı? E Foxy çıkmış. Nerede Foxy? Oğlum kapıyı açmalı mıyım? Bak şarjım gidiyor ha. Açarsam.
Ananı avradını, o ne alaka, daha yeni çıktı. Bu ne oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Aa, çok hızlı saldırdı. Neden o kadar hızlı saldırdı? Galiba cama tıkladığında bildirim oluşuyor. O ara kapıyı kapatmamız gerekiyor. Işık tutup kapatmamıza gerek yok yani, öyle yapmışlar. Biri mutfakta herhalde. Çekmeceleri karıştırıyor anasını satayım. O tip ne lan öyle? Geri gitti. Orijinalinden daha zor bence bu. Ama gayet güzel yapmışlar ha. Şimdi atak. Evet. İndirdim orayı. O. Bu çıkmış mı? Daha çıkmamış ki. Tam daha çıkmamış o. Orada duruyor. Ben şurayı da bir kapatacağım. Ne olacağını anlayamadım çünkü kodumun oyunu çok garip.
Terbiyesizlik yapma ya.
Zaten şarjımız fazla, bir şey olmaz. Foxy'ye baksak yeter. Hatta ben burayı da kapatabilirim ki sürem yeter. Saat 5 oldu zaten. Çok az harcamışım şarjımı. Dur oğlum, sakin ol lan.
Oğlum sakin ol lan.
Koşuşunu bir görseydim, göremedim ya. Kanka kapı kapalı, görmüyor musun?
Aç lan kapıyı!
Oğlum çok garip bir oyun olmuş lan. Yemin ediyorum çok yabancı hissettirdi. Niye bilmiyorum. Evet, saatimiz 6 oldu. İkinci gecemiz de bitti. Hemen bir de gece 3 patlatalım seriden. O yürüme sesi kimden geliyor abi? Oğlum biri gelmiş yanımıza. Kapattım kapattım kapattım. Tam gitti. Yemin ediyorum tırstım biraz. Kapattım. Tamam. Seni de kapattık.
İkinizi de tutayım da şöyle.
İkinizden birisinin gitmesi lazım ama şarjım çok gidiyor. Sen adamsın lan Chica.
Helal lan, sevdim seni Seyit.
Oğlum gitsene gitsene, şarjımız bitti lan. Bu ses ne oğlum? Tamam, şu an kimse gözükmüyor. Bu son evreye geçmiş Foxy'miz. Tam Chica tekrar geldi. Saatimiz 3 oldu. Güzel. Bence bitirebiliriz bu bölümü. Yani bu geceyi. Ananı avradını. Bir de niye böyle bir şey koydunuz oğlum? Tipe bak, bu ne? Ama Freddy'nin gülme sesi yok ki. Onu nasıl yapacağız? Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz böyle olsun. Bir dahakine Freddy'yi de öğrenirsek öyle devam ederiz. Çünkü Freddy'nin gülme sesi yok. Onu nasıl takip edeceğimi anlayamadım daha. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.